Hocam, hocam ben de size geliyordum. Çiçek size.
Emin misin Muzo?
Evet hocam.
Emin misin ya?
Tabii.
Bak bakayım kimden gelmiş. Ya bir yanlışlık olmasın? Emin misin gerçekten?
Hayırdır inşallah.
Kim?
Yogi.
Ne diyor?
İşte renkler, ahenkler, çiçekler.
E tabii hocam. Sizin gibi bir güneşe selam vermeden olmazdı, namazdı.
Muzo. Bak ne diyeceğim sana, sen bu çiçeği alıyorsun. O bankoya götürüyorsun. Aysel hemşirenin önüne koyuyorsun.
Hocam olur mu hiç öyle şey?
Olur olur. Önüne koyuyorsun, içimden geldi diyor. De bakalım.
İçimden geldi.
Daha içinden gelerek de bakalım.
İçimden geldi.
İçinden geldi. Derin bir nefes.
Hocam siz öyle diyorsanız.
Dön bakalım. Hadi marş marş. Yaparsın Muzo.
Hadi oğlum kır bu sefer şeytanın bacağı.
Haydi Muzo, haydi. Haydi. He? Verecek mi veremeyecek mi?
Bence veremeyecek. Evet. Keşke iddiaya girseymişiz ya.
Aa, evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.